Anadolu'da her karış toprağın altında asırlık medeniyetlerin izi kazılarla gün yüzüne çıkıyor. Mavi vatanda ise tarihe gömülmüş binlerce batık, eser ve sualtı zenginliği meraklarını bekliyor. Dalış pek ilgi görmeyen bir spor dalı ama başlayanlar için tutkuya dönüşüyor. Gelin bu maviliğin derinliklerini nasıl keşfedeceğimize bakalım.
Türkiye'de harp batıkları açısından büyük zenginlikler var. Özellikle Çanakkale yöresinde, Boğaz'da, Saros Körfezi'nde Çanakkale harplerinden kalan batıklar çok ilgi çekici ve dalınabilir derinlikte büyük kısmı. Çanakkale'den aşağı indiğimizde Karaburun civarında, Çeşme'de Osmanlı batıkları, güneyde rifler, çeşitli sualtı zenginlikleri mevcut. Türkiye'nin Karadeniz'deki mevsimin çok kısıtlı olmasının dışında diğer sularımızda dalış uzun süreli yapılabilir. Türkiye'nin büyük kısmında yaz kış bu dalışlar yapılabilir. Marmara'da biz kulübümüz bünyesinde on iki ay dalış düzenlemekteyiz. Güney sularında çok daha rahat bu dalışlar düzenlenebilir.
Türkiye yüzlerce dalış noktasıyla deniz turizminde öne çıkıyor. Karadeniz'den Marmara'ya, Ege'den Akdeniz'e uzanan sualtı zenginlikleri dalış tutkunlarını da cezbediyor. İşte derinlerdeki tarihi kalıntıları, batıkları ve renkli sualtı habitatını görebileceğiniz gözde dalış noktaları. Dalış denildiğinde Ege ve Akdeniz akıllara gelse de Karadeniz bölgesi de bu anlamda keşfedilmeyi bekliyor. Yemyeşil doğasıyla ziyaretçilerini büyüleyen bölgede Giresun, Ordu, Samsun, Sinop, Bartın ve Zonguldak dalış için güzel noktalara sahip illerden. Giresun'un en çok dalış yapılan yeri Giresun Adası. Ordu'ya doğru ilerlediğinizde ise sizi dalış için Aktaşlar, Yasonburnu, Dedeoğlu, Hoynat Adası ve Bozukkale bekliyor. Karadeniz'de batın ve sualtı arkeolojisinin en yoğun olduğu yerlerden olan Sinop'ta Boztepe Yarımadası, Akliman ve İnceburun'da dalış yapılıyor. Amasra'da Tarla Ağzı Limanı, Zonguldak'ta da Fener mevkii dalış için dikkat çeken noktalardan.
Kocaeli'deki Kerpe Koyu, Roma dönemine ait liman mendireği kalıntıları, Karadeniz'e özgü canlı çeşitliliği, kanyon, kovuk ve mağaralarıyla dalış tutkunlarını bekliyor. İstanbul'daki dalış noktaları arasında ise Sivriada, Yedikule Taşı, Üçgen Taş, Ortaköy Batı ve Burgazada Yelkenkaya bölgesi yer alıyor. Konumu itibarıyla birçok tarihi ve turistik yere ev sahipliği yapan Edirne'nin Enez ilçesinde de su altında oluşturulan Enez Tarihi Müzesi oldukça dikkat çekici. Müzede Enez'in tarihi kültürel mirasını yansıtan Tanrıça Nike heykeli, Aslan heykeli ve Enez Kalesi rölyefinin kopyası yer alıyor. Ege Denizi'nin en temiz bölgelerinden biri olarak bilinen Saros Körfezi'nde de çok sayıda dalış noktası bulunuyor. İbrice Limanı, Cennet, Cehennem, Toplarburnu, Askertaşı, Üç Adalar, Kömür Limanı, Bebek ve Minnoş Kayalıkları bunlardan bazıları. Balıkesir'de yerli ve yabancı dalgıçların tercih ettiği dalış noktalarından biri de Ayvalık. En popüler dalış noktaları ise Deli Mehmet ve İlyosta Adası. Çeşme'de ise yirmiye yakın dalış noktası, sualtı heykelleri, batıkları, kaya oluşumları ve vatoz tarlasıyla dalış tutkunlarının gözdesi. İzmir'e yaklaşık yüz kilometre uzaklıkta bir yarımada olan Karaburun, on yedi farklı dalış noktası ve sualtı canlılarıyla dalıcılar tarafından büyük ilgi görüyor. Aydın'da da en gözde dalış noktası Kuşadası. Bölge tarihi doğal güzellikleriyle turistlerin ilgi odağı olurken su altındaki güzellikleriyle de dalış tutkunlarını cezbediyor. Dalış için eşsiz şehirlerimizden biri de Muğla. Marmaris, Fethiye, Bodrum ve Datça'daki dalış noktalarıyla dikkatleri üzerine çeken bölgede akvaryum koyundan Büyük Resife, Delikli Mağara'dan Orak Adası'na birbirinden güzel manzaralarla karşılaşabilirsiniz. Sualtı dalışlarının on iki ay sürdüğü Antalya, dalış turizminin adeta gözbebeği. Turizm cenneti olarak bilinen kentte iki yüz yirmi iki dalış noktası var. Özellikle Kaş, Kalkan ve Kemer yoğun bir ilgiyle karşı karşıya. Mersin'de ise Yapraklı Koy, Susanoğlu, Tisam ve Aydıncık dalış için tercih edilen bölgeler arasında. Dünyanın en büyük fay hattı üzerinde bulunan, dip yapısı ve sualtı oluşumlarıyla Kızıldeniz'i andıran Hatay Samandağ sahilinde yılın on iki ayı dalış yapılabiliyor. Deniz kaplumbağalarının yumurtlama alanı olması da bu sahili önemli kılıyor. Hemen yanı başında bulunan dalış merkezlerinden Kel Dağı da sualtı oluşumları ve canlı popülasyonu açısından Türkiye'nin önemli dalış duraklarından biri. Türkiye'deki batık şehirler denildiğinde ilk olarak akla Hasankeyf gelir. Suyun altında kalan evleri ve tarihi mekanlarıyla sualtı şehrine dönüşen Halfeti'de de dalış sporları ile suyun altındaki güzellikleri, tarihi yer ve mekanları görmek mümkün. Dalış merkezleri arasında Van Gölü'ne olan ilgi de her geçen gün artıyor. Gölün derinliklerinde mikrobiyalitleri ve tarihi kalıntıları görebilirsiniz.